Derin mavi sulardan Kazdağları'nın zirvesine, antik çağlardan günümüze gelen Edremit. Efsanelere, mitolojiye, tarihin, doğanın binbir rengine ve şifa yolculuğuna hoş geldiniz. Edremit'in günlük hayatı Cumhuriyet Meydanı'nda başlar. Meydanın etrafı tarihi Kurşunlu Camii, Sabahattin Ali Evi, Ayşe Sıdıka Erke Etnografya Müzesi ile sarılıdır. Zeytinyağını, zeytinini ve ünlü helvasını tadabilir, Ülkütepe'den manzaranın keyfini sürebilirsiniz. Çocuklarınız gençlik merkezinde eğlenceli etkinliklerle eğlenirken, siz kıyıyı takip edip Akçay'ın, Altınkum'un, Güre'nin, Altınoluk'un antik dönemden bu yana kullanılan harika sahillerinde denizin keyfine varabilirsiniz. Homeros'un İlyada'sını yazdığı, Troya'nın çoban prensi Paris'in yaşadığı bin pınarlı İda Dağı'nın zirvesinden esen ılık rüzgarlar, denize doğru süzülüp yotlandıktan sonra dünyanın en güzel havasıyla sağlığınıza sağlık katar. Edremit'teyseniz şifanın merkezindesiniz demektir. Konforlu tesislerinde sıcak şifalı sulara bırakmalısınız kendinizi. Kaz Dağları'na bugünkü adını veren Sarı Kız'ın köyünden denize doğru nasıl uzanıp da bir avuç suyu aldığının gizemi sizi mistik bir yolculuğa çıkaracaktır. Dağın oksijenini tüm körfeze dağıtan Şahin Deresi Kanyonu'nu önce seyir terasından sonra da kanyonun içinden yürüyerek keşfetmelisiniz. İda'nın eteklerindeki Antandros kazı alanında Zeus ve Afrodit'in aşkının izini sürerken muhteşem manzarayı seyre doyamazsınız. Kaz Dağları'nın eteklerine kurulmuş güzel köyleri ziyaret ettiğinizde ise cennetten köşeler, yaşam kültürüne ait müzeler ve sanat galerileri çıkar karşınıza. Mitolojinin, efsanelerin, yörük kültürünün, oksijenin, eşsiz sahillerin, şifalı suların ve zeytinin, zeytinyağının ana vatanı Edremit sizi her zaman kendine çekecek ve hep buraya gelmeyi isteyeceksiniz. Edremit, hayatı sağlıkla yaşatan antik şehir.